Rektum kolorektal kanserler dünyada kanser sıralamasında 3. sıradadır. Her sene dünyada 1 milyon kişi kolorektal kansere yakalanmakta ve bunların da yaklaşık yarısı yakalandığında, yani teşhis edildiğinde metastaz yapmış durumdadır. Avrupa'da kolorektal kanser 2. sırada ve her sene ortalama 200 bin kişi bu hastalık yüzünden ölmektedir. Bunların 3'te biri de rektum kanserleridir. Ülkemizde de Sağlık Bakanlığı'nın verilerinde erkeklerde 8. kadınlarda 10. sıradadır. Rektum sindirim sisteminin anal kanalla birlikte en son kısmını oluşturmaktadır ve anal girimden itibaren 15 santim içeriye kadar uzanan bir organdır. Buranın kanserleri rektum mukozası dediğimiz iç tabakasından kaynaklanan adenokarsinomlardır. Son yıllarda özellikle cerrahide ve radyasyon onkolojisi ve medikal onkolojideki gelişmelere bağlı olarak kolon kanserlerinin sağ kalımı rektum kanserlerine göre daha iyiyken şu anda rektum kanserlerinin lehine sağ kalım oranlarının iyileştiği görülmüştür.